Evet arkadaşlar, Minecraft Doktor kanalı. Ben Kadir. Squad çubuk krakerler savaşı yapıyoruz. Bunun için önceki videolardan ayrı olarak sandıklarım bulunmakta. Açalım. Hı hı. Vallahi bir tane elmas, biraz elmas geldi. Artık valla eskisi gibi 20 yıldız biriktirmekle uğraşamıyoruz. Böyle 40 taneyle açabiliriz. Bu kadar. Valla çok da böyle kayda değer bir şey çıkmadı ya. Ve yeni güncellemelerle beraber heykele bir sürü yeni giysi geldi. Yeni heykele geldi. Bir sürü heykel var. Merici var. Ben de en yüksek olanı almayı başladım şekilde. Ama işte sandık aç aç hepsinden heykel çıkmaya başladı. Bir sürü böyle heykel getirdim. Merice bu Meriç çıktı. Meriç var. Bu kılıçlı heykelimizden var. Arkitonlar var. Bir sürü de eşyamız varmış ya. Neyse. Altın kralda kalsın. Bu bölüm o intikam alınacak kral. O bölüm, bu ilk bölümün intikamı alınacak. İnşallah alacağız ya. Vallahi bak. Yok. Onu değil, onu değil. Herkes A'dan Z'ye vampir. Bir sen hariç. Ya da dur ya. Ben de Volkanik kalsın. Neyse boş ver. Şu 444'e geliyoruz. Zırh. Fulle. Seni fulle. Aman heykelimizi boş geçmeyelim. Heykelimizi de fullleyelim. Seni de fullleyelim. Senin de hasarını biraz böyle yapalım. Arkitonumuza da verelim. Güzel. Güzel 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 güzel. Ya da Arkiton'u fulleseydik ya. Ya da dur. Dağıtımları yapmış bulunuyorum. Hadi bakalım. İntikam vakti. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Atıyorsa karşımız gelmiş. Vallahi hep yavaşsın ha. Ya vallahi biraz yavaş kalıyor bu. Kral.
Vallahi. Eğer puançı muançı gel at gibi fıldır fıldırları var ya geçen bölümde ağzımıza vurdular. Çok güzel de dövdüler yani. Şu tüfçüleri önce de şu tüfçüleri de indirek de her an gelebilir. Evet. 3 tane. Biraz adam bastım, adam bastım. Oho lan ağzına vurdular. Oğlum dur. Yapma. Allah'ım. Döveriz ya, değil mi yani? Döveriz, döveriz. Kolay. Yok zor, tehlikeli, tehlikeli. Oğlum bırakın beni. La koca devi dövdüler. Allah'ım ya. Neyse. Bunlarla idare etmeye çalışacağız. Ya ağzını yıktım işte. Heh. Destek geldi, destek kuvvet geldi. Nerede kaldınız bebeğim benim? Size güzel sakladık ya. Ya çok zayıflar. Galiba yine aynısı oluyor. Güzelim zombilerinin hepsi boşa gitti. Hemencik bir şeyler hazırlamamız lazım da. Dur. Şuradan bir zombi. Zombi eğer kayıçı mayıçıya zarar verecek olurlarsa vallahi. Dur. 3 tane at gibi korsan bastım, tamam mı? Kayıçıyla bunları uzaktan uzaktan haklayabilir miyiz? Zık. Ya vallahi çok tehlikeli bu at gibi korsanların dev halleri var ya. Çok tehlikeliler. Yani biz de bir tane tükürük basalım. Aha bunlar geldiyse kesin atlar gelecek. Aha geldiler.